on beş yaşında lise sondayken başlık parası için Güneydoğu'ya gelin verildim. Sürekli ağlıyorsun. Ağladıkça dayak yiyorsun. Filmin ikinci arası orada başlıyor. Gözünüz aydın, bir bebeğiniz olacak ve ben on beş yaşındayım daha. Beni alın dedim. Seni almamız için bir sebep söyle. Açız abi dedim, çoluk çocuk ya. Beni alın. O sekiz yaşındaki avukat kız yirmi iki sene sonra ruhsatını alır almaz annesinin işkencesini bitirdi. İlk ruhsatı avukat oldu ve ilk müvekkili bendim. Hakim ve savcı dedi ki sen şu an anneni mi savunmaya geldin buraya dedi. Ona sadece bir şey için teşekkür ediyorum. Üç kızım onun sayesinde oldu. Çünkü savaşçı üç kızı var. Nuray'ın filmini izlemeyelim, çok ağlarız. <laughs> Gerek yok. Bir gün kapının önünde duruyorum. Bir eskicinin tezgahında waffle makinesi var. Olacak galiba dedim, umut vaat ediyor. Ama kolay olmadı. Hiç kolay olmadı. Bazen kendi kendime diyorum ki waffle çok tatlı bir şey. Benim hayatıma da tat getirdi. Ben yerdeyim, kalkabilir miyim demesinler. Çünkü hayatlar bir anda değişebiliyor. Bütün kadınlara hayallerinin peşinden gitsinler diyorum. Engel olacak kim varsa da tokatı atın düşsünler yere. <laughs> Nuray Türkmen, Şanlıurfa doğumluyum. bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında seyyar köfteci bir babanın kızıydım. yedi buçuk sekiz yaşında işte anne veriyor sana bir köfte tepsisi. Kafaya koyuyorsun. İstanbul'un çok ünlü bir semti Bebek sahili, o köfteyi taşıyorsun. Yolda işte gören ablalar yardım ediyorlar. on beş dakika biri taşıyor, on dakika biri taşıyor. Babayla olan mücadelemiz, o geçim çabamız daha yedi yaşında falan başladı. Bisiklete binenlere çok özeniyordum. Babama şey derdim, çalıştığımda bana para ver, bisiklet alacağım kendime. Gecekonduda yaşıyoruz Bebek'te. Aslına bakarsan çok lüks bir yerde yaşıyoruz. Deniz manzaralı evde yaşıyoruz. Camı bir açıyoruz sabah, boğaz karşımızda. Ama boğazı açtığında ayağındaki terlik yırtık. Hayal bu değil. Sen niye yırtık terlikle boğaz manzarasını izleyesin ki? Hayallerim arasında zaten okuyup kendimi kurtarmak vardı. Hep şey diyordum, ben okuyup gideceğim. Turizm işletme okumak için can veriyordum. Derken lise çağına geldik. Planlar istediğin gibi gitmiyor hayatta. Bir çile bitiyor, öbür çile başlıyor. on beş yaşında lise sondayken başlık parası için Güneydoğu'ya gelin verildim. Evlendiğim kişiye abi diyordum, mahalleden tanıyordum. Ailesi gelip beni istemişti. Kendi ailemi verebileceğinden emin değildim, vermezler diyordum.
Verdiler. O an bana şey dediler, rahat edersin. Çalışma hayatın biter. İşte ama hayır, benim okumam lazım. E, kız okumaz. Bizimkiler doğulu. Bunlar bana okumayacaksın şeyini de verince, e, tamam burası bir kaçış gibi geldi bana ya. Artık köfte taşımayacağım, sabahtan akşama yorulmayacağım, yarın geçim derdini düşünmeyeceğim, yarın makarna yemeyeceğim. Verildik. Kendimizden büyük on bir yaşında bir adama verildik. Kapının önüne hatırlıyorum, şöyle iki sandalye koyuldu. İşte bir davul zurna getirildi. Oturduk orada. Geldiler, takılar takıldı bize. Tamam bitti, hadi gidin dediler. Biz eve gittik. Eve gider gitmez ben tekrar evlendiğim şahsa abi dedim. Şimdi ne yapacağız abi? Annesi geldi, yemek memek yendi. Annesine gitme dedim, hani otur çay içelim. Ben hala çocuk haklı. Ama öyle olmuyormuş. En kötü senaryo orada başladı. Sürekli ağlıyorsun. Ağladıkça dayak yiyorsun. Kalabalık bir ailelerde. İşte ona da akıl veriliyor. Seni gecenin üçünde uyandırıp kalk bana yemek hazırla diyebiliyor. Ve sen bunu kalkıp paşa paşa yapıyorsun. Aksi takdirde dayak yiyeceksin.
Kaçmayı düşündün mü?
Düşündüm. Çok düşündüm. Hatta ilk daha yedinci sekizinci ayda ailemin yanına gelmek istedim. Aradım. Sakın gelme. İşte sefalet içindeyiz. Daha da kötüye gitti işler. Derken Nuray grip oluyor. Soğuk algınlığı. Ya yalvarıyorum beni hastaneye götürün çünkü çok kötüyüm. Öksürük, grip, soğuk algınlığı. Neyse acıdılar herhalde. Gecenin bir saatinde beni hastaneye götürdüler. <laughs> Sen filmin ikinci arası orada başlıyor. Gözünüz aydın, bir bebeğiniz olacak ve ben on beş yaşındayım daha. Gel zaman git zaman ilk kızım dünyaya geldi. İki sene sonra ikinci kızıma hamile kaldım. Tabii bu arada orada da açlık sefalet var. Çalışmıyor. Geçim sıkıntısı had safhada. Üçüncü kızıma hamile kaldım. Bunlar peşi sıra birer bir buçuk yaş arayla oldu. Artık kucağımda üç tane çocuk var. Açlık da çok hat hat safhaya çıkınca ben doğudan İstanbul'a gelme kararı aldım. Aldım bunu karşıma. Sen zaten çalışmıyorsun dedim. İstanbul'a gidelim, en azından çalışabileyim. Ailesi de reddetti. Ailesi git buradan dedi. Sen dedi bizi dedi işte şu şehre rezil edeceksin dedi. Git ki yani görmeyelim. Şimdi aile de destek olmuyor ailesi. Gitmemiz işlerine geldi. Çıktık İstanbul'a geldik. Hayatlar değişebiliyor. yedi sekiz ay sonra mahallede tanınmış kasaplar vardı. Ülkemizin tanınmış kasapları İstanbul'un. Camında yazı gördüm. Temizlikçi aranıyor. Temizlikçiden kasıt ben sandım ki işte masa, yer temizliği, cam silme falan filan. Girdim, başvuru yaptım. Beni alın dedim. Seni almamız için bir sebep söyle. Açız abi dedim, çoluk çocuk ya. Beni alın. Ben can atıyordum ya iş görüşmesinde bana hemen başla desinler diye. Biz sizi ararız. O biz sizi ararız cümlesinden nefret ediyorum. Şimdi bana iş görüşmesine gelen arkadaşlara hayırsa hayır diyorum tatlı bir dille. Kadrom dolu diyorum. Eğer gözüme de kestirdiysem evet bu çocuk ya da bu kız bu işi yapar dersem beni bilen biliyordur şu an. Şey diyorum, hemen başla. Biz sizi ararız cümlesi lügatımda yok. Yapamıyorum, söyleyemiyorum. Çünkü ben hep şeydeydim. Keşke biri bana hemen başla dese. O gün başlasam yarım yömye de olsa eve giderken elimde iki ekmek bir beyaz peynirle gideceğim.
Beni işe aldılar. Temizlikten kasıt kalan kemikleri temizlemekmiş. Ben hiç bozuntuya vermedim. Kemik sıyırma, çöp atma, işte ustaların arkasını toplama, işte önlük yıkama. Gel zaman git zaman yedi sene, sekiz sene ben artık işe gidiyorum. İşte çocuklarımı geçindirebiliyorum, kiramı ödeyebiliyorum, elektriğimi. Bu arada çocukların babası hiçbir şekilde çalışmıyor. Evi ben geçindiriyorum. İşine geliyor. Seneler sonra artık benden bir kasap çırağı, zamanla bir usta oluştu. on sene geçti, yolları ayırdık. Daha sonra ben duydum ki bunlar devrediyor. Orayı da çok seviyorum. Yine Bayrampaşa'da bir yer. Hatta şimdiki mekanımızın karşısı. Ben burayı almalıyım. Bir gittim konuştum, hesabıma gelmedi. beş altı ay beklemeye aldım. Rakam çok yüksek geldi. Sonra tekrar gittim görüşmeye. Ben burayı almalıyım dedim ve aldım. Bu süre zarfında biz burayı alırken şiddet had safhada. Artık kızlar genç kız, büyüdüler. Bir kızım avukat son senesi, ortanca kızım dış ticaret son senesi, küçük kızım sağlık son senesi. Herkesin son seneleri. Şimdi şiddet çocuklara da sıçramaya başladı artık. Anne ne yapacağız? Anne ne yapacağız? Halledeceğim, halledeceğim, halledeceğim. Son sene büyük kızım geldi. Bitti, ben artık avukatım dedi. Benim dedi yarın ruhsat törenim var. Bana bir özgüven geldi. Yine şiddetim had safhada olduğu bir gün çıktı kızlar karşısına, dedi ki bize bunu yapamazsın. O sekiz yaşındaki avukat kız yirmi iki sene sonra ruhsatını alır almaz annesinin işkencesini bitirdi. Mahkemeye çıktık. Kızım kalktı ayağa, dedi ki gözleri dolarak, sayın mahkeme dedi, hem çiftin kızıyım hem de müvekkilin kızıyım dedi. Kendileri annem olur dedi. Mahkemede bir sessizlik hakim oldu. Hakim ve savcı dedi ki sen şu an anneni mi savunmaya geldin buraya dedi. Evet sayın mahkeme dedi. Annemin hayatındaki bu şiddet bitmeli dedi. Hakim kızımı tebrik etti. Seni de tebrik ediyorum dedi. Annenin arkasında durmuşsun dedi. Bizi tek celsede boşadı hakim. Hiç uzatmadı. Hayatın değişimi aslında zaten orada başladı. O kötü insanın da bana kattığı, iyi ki girmiş hayatıma bazen diyorum. Tabii daha kolay, daha güzel olsun isterdim her şey. Ona sadece bir şey için teşekkür ediyorum. Üç kızım onun sayesinde oldu. Çünkü savaşçı üç kızı var. Kız çocuğu anneyle aynı kaderi yaşamasın istiyorum ben. Ben onu kırdım. Yoksa yaşayacaklardı. Şu an onlar da Güneydoğu'nun en ücra köşelerinde belki evli, üç tane çocuk ellerinde geziyorlardı. Ben bunun böyle olmasını istemedim, izin vermedim. Çünkü bana diyordu az daha dayan, seni işten çıkaracağım. Ya kızlar çalışıp bize bakacak ya da kızları evlendireceğim. Buna izin veremezdim. Ben hayatımı bir film olarak izlesem küçük Nuray'a çok ağlarım. Çok üzülürüm. altı yedi yaşında bunları yaşamamalıydın derim. Genç kız Nuray'a da çok ağlarım. Sana neden bunları yaşattılar derim. Nuray'ın filmini izlemeyelim, çok ağlarız. <laughs> Gerek yok.
Artık o çocuk Nuray gitti. Çocuk anne Nuray da gitti. Artık bir patron Nuray olmaya başladı. İyi kötü yapıyoruz, bir şeyler çeviriyoruz, ediyoruz. Bu sefer de sağ olsun dükkan sahibimiz senelik zamı arttırıyor. Üç ay sonra tekrar zam yapıyor. İki ay sonra tekrar ara zam yapıyor. Artık dayanamadım yani, ben bu kadar zamın altında çalışmam anlamsız. Kötü mal sahibi bizi iş sahibi yaptı. Bir gün kapının önünde duruyorum. Bir eskicinin tezgahında waffle makinesi var. Benim cebimde de yirmi lira falan var herhalde, hatırlamıyorum. Eskiciye dedim ki o ne ya? Waffle makinesiymiş işte. Çalışıyor mu dedim. Çalışıyor dedi. İyi alayım dedim. Kızların genç kız arkadaşları geliyor ya, evde yaparız falan. Makineyi aldım ben. Koydum dükkana. Aa, unuttum bile. Aradan bir iki hafta geçti. Kızım dedi ki hani arkadaşlarla dükkana geleceğiz senin yanına. Tabii o ara daha kasabımızı kapatmadık. Gelin dedim. Ben de krep yapmışım kahvaltıya. Bir anda dedim ki ya ben şunun fişini takayım bir deneyeyim. Belki güzel bir şey olur. İlk serüven orada başladı aslında. Attık. Aa çok güzel bir hamur çıktı. Lezzetli, çıtır çıtır. Neyse yediler bunlar. Ya anne çok iyi olmuş. Kızımın arkadaşları anne çok iyi olmuş. Bence sen bu işi ticarete dökmelisin. Ben orada espri yapıyorum. Ya ne ticareti, baksana bunu yürütemedik. Artan kiradan kapatıyoruz. Mal sahibimiz de iyice ters düştük. Bize süre verdi. Bu gece dükkanı boşaltın dedi. Boşaltacağız. Seve seve boşaltacağız. Şu anki mekanımızda kapattığımız dükkanımızın karşısında küçük bir kıraathane. Eve gittim. Buranın sahibiyle dostum, abim aradım. Abi nasılsın, iyiyim dedi. Ya dedim bana dükkan lazım dedim. Sen çık ben geleyim. Zaten haberim var, devredeceksin. Tamam olur dedi. Ne kadar? Şu kadar. Tamam dedim, yarın geliyorum. Telefonu kapattım. Benim cebimde max on lira var. Ama ben adamla anlaştım telefonda. Kızlarıma söylemeye de çekiniyorum şimdi. Zaten bir başarısızlık iş var. Benden kaynaklı değil. Artan kira ama bunu konu komşuya nasıl anlatacaksın? Aradan bir on beş yirmi dakika geçti. Ben kızlar geldi. Üzülme. Biz sana bakarız. Ne düşünüyorsun? Ne yapacaksın? Dedim ki dükkanın karşısındaki kıraathaneyi devralacağım. Wafflecı yapacağım. Saçmalama. Yapacağım. Anne dedi şaka mı yapıyorsun? Wafflecılık ve sen o yeni nesil işi, genç işi. E dedim siz yaşlı mısınız? Gelin işte. E hepsi kayboldu gitti. Salonda tek kaldım. Ulan dedim olmadı, yemediler. <laughs> Sonra bir daha geri geldiler. Adam ne istiyormuş dediler para olarak. Şu kadar dedim. Paran var mı? Tabii ki yok dedim. E bizden beklentin ne? Destek dedim. Nasıl bir destek hani? Avukat ona dedim ki kredi çekeceksin. Çok iyi bir rakam. Saçmalıyorsun dedi, ödeyemeyiz. Sen annene güvenmiyor musun dedim. Çalışmasan da o krediyi ödeyebileceğimi, çalışarak ödeyebileceğimi biliyorsun dedim. Onda sıkıntı yok dedi. Tekrar gitti. Sonra bunlar toplandı geldi. Krediyi çekmişler. Para hesapta. Yarın git hallet. Üç sene önce açtık. Altıncı ay ben kızları aradım. Kızlar dedim kredinin yarısı çıktı. Altı ayın sonunda. Olacak galiba dedim, umut vaat ediyor. Artık bize ufaktan birileri gelmeye başlıyor. Bir gören ikinciye anlattı. Hamurun lezzetinden bahsetti. Birazcık benim sohbetimden bahsetti. Niyetimizden bahsetti. Bir şeyler oldu ve şimdi buradayız. Ama kolay olmadı. Hiç kolay olmadı. Benim hayatımı değiştiren şey ilk başta şu waffle makinesi. O eskiciden aldığımız. Bazen kendi kendime diyorum ki waffle çok tatlı bir şey. Hoş, lezzetli bir şey. Benim hayatıma da tat getirdi. Bambaşka yerlere geldik bunun sayesinde.
Beni tanıyanlar bilir. Ben bir kahkaha atarım böyle, dışarıdan ne oluyor Nuray abla falan <laughs> derler. Hani sanki bunları hiç ben yaşamamışım gibi. Çünkü hatırlamak istemiyorum. Şu an bana diyorlar ki seni en çok ne mutlu eder? Ben zaten şu an çok mutluyum diyorum. Bunun üstüne gerek yok. Hanım yok, hamamım yok, evim yok, dairem yok, hesabımda bol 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 sıfırlı paralarım yok ama ben şu an çok mutluyum. Ben bununla yetinebiliyorum. Çünkü dibi gördüm ben. Sağlık olsun, gerisi hallolur. Bugün Nurço olmasın. Ben yarın metroya gidip bir sırtımda musluklu bir aletle çorba satıp kışın yine geçinebilirim. Kimse hayatını zindan eden bir adamla birlikte olmasın. Benim gibi korkmak, bana zarar verir mi, çocuklarıma zarar verir mi diye düşünmesinler. Öyle bir şey yok. Hak var, adalet var. Hiçbir şey eskisi gibi değil. Mutlaka çalışsınlar. Evde iki taş da dizseler çalışsınlar. Ben yerdeyim, kalkabilir miyim demesinler. Çünkü hayatlar bir anda değişebiliyor. Kimsenin kimseye desteğine gerek yok. Çünkü Nuray'a kimse destek olmadı. Nuray hep kendi haliyle, kendi ayakta durmaya çalıştı. Üretin, durmayın. Şimdi ne güzel bakıyorum kadın evde sarma yapıyor, sosyal medyadan satıyor ki ben de alıyorum. Bende zaten en az on tane kadın çalışan var. Hepsi benim için çok değerli. Aşçımız mutfakta. Hemen hemen üç yıldır yola başladığımızdan beri bizimle evde oturuyordu. Ben kadın evde oturmaz dedim, çektim geldim. Bu arada Havva Hanım sizi de alalım. Zaten kadınlardan oluşan bir firma izliyorum. Akşam saati içeride elini sallasan kadına çarpıyorsun. Böyle bir on dört on beş tane kadınımız var. Havva da bizimle yolculuğa devam etti. İkisi de aslında arka plandaki şampiyonlarımız.
Patronum bir tane diyeyim yani on numara diyeyim. İyi ki de gelmişim. İyi ki de burada başlamışım. Onun hayat hikayesi duyunca çok üzüldüm başta. Onun yerinde olmak asla istemezdim. Ama bu Nuray ablayı da bence çok büyük güçlendirmiş.
Patron olduğunu biliyorsun ama hissetmiyorsun. Ben çok mutluyum burada çalıştığım için. Nuray abla da patron derken şakalaşırken patron diyoruz yani.
<laughs> Evet.
Destek olmaya çalışıyoruz. Kendi yerimiz gibi çalışıyoruz.
Nurço şu an çok iyi gidiyor. Üçüncü şubemizi düşünüyoruz çok yakın zamanda. Çalışmayı çok seviyorum ben. Hani ben isterim ki bugün on şube olsun ve ben hepsini tek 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 ziyaret edebileyim. O güç var bende. Hedefim çoğalmak ve çoğalacağıma inanıyorum. Bence yolculuk şimdi başlıyor. Şey diyorum, sağlık ve gülücük olduktan sonra her şey hallolur. Bütün kadınlara hayallerinin peşinden gitsinler diyorum. Engel olacak kim varsa da tokatı atın düşsünler yere. <laughs>